Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi. Aklımdaki kişi ne istiyor? Beklentileri hem benden hem de ilişkiden nelerdir? Bunlarla alakalı değerlendirmeler üzerine bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için destemi karıştırıyorum. Evet, kalbimdeki kişi ne istiyor? Beklentileri neler? Çatışmalar yaşanmasının sebebi nedir? Veyahut nelerdir? Bununla ilgili düşünerek kartları karıştırdım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Evet, baktığımız zaman bir kere karmaşık, kompleks bir ruh haline sahip olduğunu görüyorum bu insanın özellikle. Bir taraftan aslında dışarıdan bakıldığında ve yaklaşım şekillerini göz önüne aldığımız zaman romantik bir tavrı, duygusal bir tavrı olan bir insan olduğunu görüyorum. Şimdi bunlar cümlelerine, konuşmalarına yansıyor ve fakat ilişkiyle alakalı daha böyle karşısındaki insanla arasındaki samimiyet duygusu, yani seninle arandaki samimiyet, aranızdaki yakınlaşmalar daha sevgili durumlarına döndüğü zaman avantaj olarak gördüğün bu insandaki bu tarz hani duygusal olması, kullandığı cümlelerin güzelliği vesaire, bunlar sanki dışarıdan görünen ambalajın biraz böyle olduğunun farkına varıyorsun. Bunlar yalan değil. Yani ambalaj benzetmesini bu sebeple kullanmıyorum. Bunlar onun gerçek karakteristik özellikleri ve fakat kendi içerisinde bunların devamlılığının sağlanabilmesiyle alakalı olarak sıkıntılar yaşıyor ve burada da mükemmeliyetçi davranıyor. İdealist, yani böyle ilişkide her şeyin ideal olması, kusursuz olması onun için çok önemli. En ufak şeylerden alınganlık yapabiliyor, duygusal davranabiliyor ama duygusallığını genellikle alınganlık olarak veya kızgınlık olarak görüyorsun. Kendi kabuğuna çekiliyor, öyle söyleyeyim. Böyle bir kendi güvenli yaşam alanına, evine çekiliyor daha ziyade. Evcimen bir yapısı da var. Esasında bu evcimen yapısı senin hoşuna gidiyor ama yani işte bu durumlarda Bu evcimen yapı onu bayağı orada sanki hapis kalmış, kendini orada yani günümüzün durumuyla hani karantina altına almış diye bir benzetme yapabilirim. Kasıtlı olarak bunu böyle yapıyor. Çünkü orada kendini hem yani bunun iki şekilde bir geri dönüş oluyor. Hem kendini güvende hissediyor orada. Kendisinin hani bu noktada sıkılmayacağını, kızmayacağını, üzülmeyeceğini dış etkenler hem senin tarafından hem de dışarıdaki insanlar tarafından nasıl diyeyim böyle kızgınlıkları olduğu zaman böyle bir kapanmaları var. İkincisi de aynı zamanda yani dediğim gibi birincisi burada kendini iyi hissettiği, güvende hissettiği için burada kendi sahası gibi düşünebiliriz. Yani futbol takımlarının kendi sahasında bulundukları yer gibi bu tarzda psikolojisini besliyor ve diğer bakımdan da baktığımız zaman burada bir bunu cezalandırma sistemi olarak kullanıyor. Biraz intikamcı bir yapısı var. Ve bu yapısını özellikle sevgili durumlarında daha ziyade yaşıyoruz. Arkadaşları bu yapısından genelde bir haber olabilir. Ama sevgilisinde işte bu ideal sevgili, ideal ilişki arayışı her zaman onda var. İlişkiyi yani bu bitirme noktalarına çok da böyle gelmek de istemiyor veya bunları söyleyen hani insan da olmak pek kendisi istemiyor. Bazen söylese bile sonra söylediğinden pişman olup bir şekilde hani böyle bir orta yolcu olmaya çalışıyor. Çünkü bu sefer de baktığımız zaman hani ayrılık durumuyla da başa çıkamadığını hissediyor. Ayrılık durumuyla mücadele edemediği durumlarda da işte orada ilişkiye tutunmak hani istediği kadar iyi düzeyde olmayan ama bir şekilde hiç yoktan iyidir diye düşündüğü ilişkiye tutunma düşüncesi mevcut olmuş oluyor. Ve şöyle de bir şey var, takıyor bazı şeyleri de kafasına, öyle söyleyeyim. Yani böyle bazen küçük şeyleri aranızda yaşanan senin küçük olarak adlettiğin bazı tartışmaları, polemikleri bu insan kendi içerisinde yani böyle eve gittiği zaman saatlerce düşünüyor olabilir. Hatta böyle görüşmediğiniz, tekrar yüz yüze gelmediğiniz zamanlarda yüz yüze geleceğiniz güne kadar günlerce böyle kafasına takıp kendi kendine sinirlenip sinirini besliyor olabilir. Böyle bir takıntılı bir yapısı da var, öyle söyleyeyim. Yani sanki böyle hata kabul etmiyor bu tarz ilişkilerde. Çünkü tam teslimiyet bekliyor. Hani böyle davrandığını düşünüyor. Böyle davrandığı zamanlarda da anlaşılmadığını düşünüyor. Yani bu insanın bir de şöyle de bir şey var. Anlaşılmak da istiyor. Biraz böyle çoklu karakter yapısı var. Yani ruhunda nasıl diyeyim böyle psikolojisinde böyle bir çoklu karakter yapısı var gerçekten ve bu noktada da anlaşılmak istiyor. Bazı şeyleri hani özü böyle olduğu için, karakteri böyle olduğu için esasında farkında zor bir insan olabildiğinin.
Hani böyle onunla ilişki yaşayan insan tarafından hani yanında tutulması veya onun düşüncelerinin, davranışlarının arka planının anlaşılmasının zor olduğunun farkına varıyor. Ama bu noktada yapabileceği bir şey yok. Böyle bazen de burada bunu tartışmalarda bir perdeleme olarak kendi kusurları ortaya çıkmasın diye sen beni zaten biliyorsun, ben bazen böyle hani gel gitler yaşayabiliyorum, nasıl diyeyim, hani bunları kasıtlı olarak yapmıyorum diye de bu şekilde de kullanabiliyor bunları. Hani gelgitli yapısını olduğundan biraz daha farklı ve abartılı göstererek kendi yaptığı hani yanlışların üzerinde çok fazla durulmasın diye bunu bir perdeleme olarak bu şekilde kullanmak istiyor. Zaman zaman da diyebilirim baktığımız zaman. Şimdi bu insanın aynı zamanda da hani bu duygusal durumlarındaki değişkenlik geçmişe de dayanıyor. Yani geçmişteki bazı insanlarla alakalı da böyle kapanmamış hesaplarının olduğunu düşünüyor. Yani bu kapanmamış hesaplar içerisinde zaman veya koşullar uygun olmamış olabilirsen bazı şeylerin üstüne gelmiş olabilirsin. Bir takım kapanmamış hesapların üstüne gelmiş olabilirsin. Bu anlamda daha önceki bir eski sevgilinin yaratmış olduğu kötü durumun izleriyle de görünmez izleriyle, yani görünmez biriyle de mücadele ediyor olabilirsin bazen. Öyle söyleyeyim çünkü bazı yakıştırmalarının altındaki sebebi anlamıyorsun ama hani bunun sebebi orada bir benzetmeden yola çıkarak kendince bu sonuca varıyor olması seninle alakalı olmak üzere. Fakat baktığımız zaman şöyle bir tehlike yok yani hani burada bu kapanmamış hesaplar bir şeylerin kaldığı yerden devam edip senin böyle aradan çekilip ekarte edilip eski sevgilisiyle ilişkiye devam etmek gibi bir şey değil. Hırsını alamamış, alamadığı hırsını hem kendine ama daha çok kendine ama bazen de sana da böyle bazı imalarında sana saçma gelen ama esasında senin davranışlarında gördüğü hata yapabilmekle alakalı bazen ışık görüyor sende. Yani böyle bir potansiyel hissediyor. Yanlış yapabilmek ona karşı nasıl diyeyim onun güvenini boşa çıkarmakla alakalı olabilir. Bu noktada bazen hani gördüğü şeyleri biraz böyle büyütüyor. Hani mikro büyüteçle bakıyor ve bunları sanki içinden nasıl diyeyim çıkılmaz sonuçlara varabilecek gibi kafasında böyle bir senaryo oluşturabiliyor. Yani ruh dünyası biraz gerçekten kompleks bu insanın, biraz karmaşık öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu anlamda bu insanla orta noktayı bulmak için biraz böyle üstüne hani gerekenden fazla kafa yormak gerekiyor olabilir. Bu noktada sen iptal oluyorsun. Bazen hani böyle kitleniyorsun. Ne yapacağını bilemediğin durumlarda da onunla esasında nasıl diyeyim hani burada Bir restleşme içerisine giriyorsunuz. Bu insanın bir de böyle bir papağan özelliği var. Şu anlamda, nasıl ki papağan duyduğu her şeyi tekrar eder. Hani bazı papağanların çoğunluğunun hatta böyle konuşmaları, cümleleri aynı böyle insan gibi. Bu insanın da aynı böyle bir papağan gibi senin yaptıklarının böyle aynısını neredeyse taklit etmeye yönelik hareketleri var kesinlikle. Yani sen iyiysen o da iyi. Sen trip atıyorsan o da trip atıyor. Sen kızgınsan o da kızgın. Öyle söyleyeyim. Yani burada bu böyle sürekli taklit eden resleşmelere karşılıklı olarak dönüşebiliyor. Böyle bir yapısı var. Çünkü şu da var. Karşısındaki insanın enerjisinden de beslenen bir insan. Öyle söyleyeyim. Yani bunu hemen bir olumsuz durumu, bir böyle bir kötü bakışı veya bir üslupla alakalı böyle sinirli bir tavrı hemen alıyor, hemen bunu absorbe ediyor ve karşısındaki insana da 1-2 dakika içerisinde farklı bir cümle içerisinde olduğu gibi aynen yansıtıyor. Yani böyle de bir özelliği de var. Dolayısıyla bu noktada zorluklar yaşıyorsunuz. Esasında baktığımız zaman hani bu insanın hani yani kalben hani özünde iyi bir insan olduğu söyleyebilirim. Dengeyle alakalı büyük problemleri var. Yani dediğim gibi çoklu kişilik bazen gösterebiliyor. Bu anlamdaki hani davranışlarındaki ayar bazen kaçabiliyor. Yani bu kaçtığı zaman bütün o duygusal, incelikli düşünceleri veya bazen romantik konuşmaları yani için başlanan bu ilişki bu sefer çekilmez ve böyle içinden çıkılmaz bir hale gelebiliyor. Ama kendini sevdirmeyi bilen de bir insan, onu da söyleyeyim. Bu insanın yani bu insanla konuşulduğunda, sohbet edildiğinde dışarıdan diğer onu tanımayan karşı cinslerin ilgisini hemen çekebilen ve kafalarındaki portreye uygun bir insan olma potansiyeli olduğunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Bu da onun özgüvenini besliyor, öyle söyleyeyim. Ama bir taraftan da baktığımız zaman esasında özgüveniyle alakalı sorunlar var. Kaybetme korkusunu kaybetmekten daha ziyade, hani bu da var ama kaybetmekten daha ziyade terkedilmek, terk edilen tarafın kendisi olması, bu noktada rencide olma korkusu, bunları yoğun bir şekilde özgüveniyle alakalı bir sorunsal noktasında yaşıyor. Öyle söyleyeyim. Yani burasıyla ilişkilerde hani bütün yani bazı kriterlerde diğer hemcinslerinin çok önünde oluyor olmasına rağmen ilişkilerle alakalı karşısındaki insanın yaptıklarına ve daha ziyade de hani yaptıklarındaki bazı sorunlara ve yapabilme olasılığı olan ileride yapabilecekleriyle ilgili düşünceleri onu karamsarlığa sevk edebiliyor. Ve bu karamsarlık kendi içindeki Bir insanı yanında tutamama, elinde tutamamak gibi bir özgüven eksikliğiyle de birleşince işte burada da sorunlar, problemler çıkabiliyor. Dediğim gibi orada hani kendi kabuğuna, güvenli evine, yuvasına kapanabiliyor. Orada ilişkiyle alakalı sürekli düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ama o sırada hiçbir şekilde bir ses çıkarmıyor. Yani bazen hani gerçekten yani burada hani ölmüş taklidi yapıyor diyebiliriz. Burada işte karşısına bir bedel ödetme düşüncesi ve şunu da söyleyeyim, aynı zamanda melankoliden beslenme durumu da var. Onu da söyleyeyim ve bu anlamda baktığımız zaman yani bu hani melankoliden beslenme durumu onu ayakta da tutuyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu burada hani bunu yaşamak da onun için önemli. Öyle söyleyeyim. Bundan da zevk alabiliyor. Yani acıdan da zevk alır diyebiliriz. Bazen hani bu zamanlarda işte orada birbirinizle ilgili iletişiminizin hani en minimum seviyeye veya kopuk noktaya getirdiğiniz hani seviyeyi yaşıyorsunuz. Burada baktığımız zaman hani bu insanın şöyle de bir şeyi de yok. Hani şunu söyleyebilirim mesela. Erotizmi cinsellikten daha fazla seviyor, öyle söyleyeyim. Bir romantik bir tarafı da var. Hani bununla da birleşiyor. Dolayısıyla bununla ilgili de bir açlık içerisinde değil ve bu duygusunu kendi içerisinde bastırabiliyor ve bunun için öncelikli bir kavram veya arayış sebebi değil, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da bu anlamda diğer hemcinsleriyle bu insanı karşılaştırdığın zaman bu noktada kendisinin hani daha yani kendisini daha olgun görebilirsin. Hatta bazen enteresan bulabilirsin. Hani bununla alakalı acaba aramızda bir sorun mu var diye düşünebilirsin. Yani sıklık durumuyla ilgili dediğim gibi diğer hemcinsleriyle kafanda karşılaştırdığın veya düşündüğün zamanlarda bu onun yapısıyla alakalı. İstediği zaman, içinden geldiği zaman gayet de iyi bir şekilde bunu yaşayabiliyor ama bununla ilgili bak dediğim şey erotizmin cinsellikten daha önde olması, paldır küldür hormonal bir arayış içerisinde değil bununla ilgili olmak üzere güdüleri bu noktada daha törpülenmiş biraz doğuştan şekilde, öyle söyleyebilirim. Ve devamında da aynı zamanda da hani kendisinin etrafındaki insanlar bakımından çok sayılı arkadaşı var, çok kısıtlı bir çevresi var. Bir elin parmaklarını geçmeyebilir. Esasında hani sohbet edildiği zaman böyle derinlikli konulara da hani her konuyla alakalı bir fikri var adeta, onu söyleyeyim. Böyle bir tarzı, böyle bir yapısı var. Bu noktada Diğer insanların dikkatini çekebiliyor. Böyle uzun konuşmalara, hatta bazen tartışmalara, muhabbetlere girebilecek tarzda hani girişken olabilen bir yapısı da olmasına rağmen sürerlilikle alakalı bir hani devamlılık sağlamıyor. Yani o konuşmalar oralarda kalıyor ama arkadaş olarak devamlılık sağlamıyor. Seçici, çok seçici. Hatta arkadaş olarak da dediğim gibi bilerin parmaklarını geçmez. Onlarla da belirli sıklıklarda görüşür. Çok fazla yüz göz değildir. Hani onlara güvenir, dış dünyayla tamamen sanki hiçbirine güvenmez. Muhabbetini eder, sonra çeker gider ve orada o iş bitmiştir. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde yaklaşımı var insanlara da sosyal manada baktığımız zaman. Dolayısıyla da çok herkesin yanında istemiyor. Hani bunu böyle kendisinin için bu durumun daha iyi olduğunu, daha böyle rafine bir ortamda kalabilmek adına daha faydalı olduğunu düşünüyor. Çünkü öbür türlü kafası karışıyor, öyle söyleyeyim. Yani kafa karışıklığı bu insan için hani iyi bir ortamda olsa bile tercih etmez. Daha ziyade böyle tenha yerleri, mekanları da tercih edecektir, sevecektir diyebilirim. Bu noktada da bazen uyumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Hani böyle istekleriniz ve onun böyle bazen fazla böyle donuk ya da içi geçmiş olduğunu düşünebilirsin. Bunları kasten böyle tercih ediyor. Kendini daha iyi hissediyor. Daha rahat ifade edebildiği ortamlarda bulunmak istiyor bu anlamda diye çıkıyor. Ve bir taraftan da baktığımız zaman yani adanmış bir şekilde, yani kendisini adayacak şekilde sevmek istediğini de söyleyebilirim. Yani burada esasında istediği şey böyle bir aşk durumu ve karşısındaki insan için böyle her şeyi yapmak, ama karşısındaki insanın bunlara değip değmediği onun için çok büyük bir soru işareti. Zaten bu büyük soru işaretlerinin içerisinde kendini bildiğinden beri flört etmeye, karşı cinse ilişki yaşamaya başladığı zamandan beri bu soru işaretini hep içinde taşıyor. Yani ederi kadar değeri olur mu? Gerçekten bu doğru kişi midir diye. İşte bu noktada bu tarz hani bazı şeyin üstünde çok fazla düşünürsen o iş olmaz gibi hani felsefesi burada devreye giriyor biraz da. Aslında dediğim gibi gerçekten de kendini adayacak derecede sevmek, romantizmin doruklarına ulaşmak, gerekirse beraber ağlamak vesaire gibi bu tarzda çok aranan özellikleri olabilen bir insan bazı insanlar tarafından bu manada hani duygusal boşluk yaşayan insanlar açısından, ama işin içine girildiğinde bütün bunları yapabilmesiyle alakalı sürekli birileri iki geri, birileri iki geri adım atan ve karşısındaki insanla ilgili yıpratıcı olabilen bir yapısı var. Burada Buradaki olay esasında karşısındaki insanı içinden, duygularından söküp atamaması ama öte yandan da işte orada %100 güvenmekle alakalı arzusunun da karşısındaki insan tarafından karşılanmadığını düşünmesi onu buradaki açmazlara sokuyor. Ama yani buradaki insanın hani istekleri bazen ütopik olabilir. Genel anlamda çok böyle biraz denk gelmesi gerekir, öyle söyleyeyim. Yani baktığımız zaman onun hissiyatıyla gerçek hayatın getirilerinin örtüşmesi daha böyle zaman alacaktır. Bu insan o yüzden evlilik durumunu genelde erteleyecek olan ve daha geç yaşlarında evlilik sağlayacak olan bir insandır. Öyle söyleyeyim ama bunu da düşünüyor. Yani istekleri bu şekilde. Bunlar dediğim gibi daha zamanla olacaktır. Burada baktığımız zaman bitmiş bir durum yok. Yani hala tamamlanabilme şansı, potansiyeli olan, çünkü duygusal manada hala düşünen bir insan olduğunu da söyleyebilirim. Yani şu anda daha ziyade dediğim gibi burada melankoliden, arabeskten vesaire bunlardan kendisini hala ilişkiyle ilgili olarak besliyor diye çıkıyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağ altında gördüğünüz simgeye tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de aynı zamanda unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın ve evinizde kalın.